Dostlar selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ada.
Ne?
Kim geldi eve?
Albay.
Geri geldi değil mi Albay? Evet arkadaşlar, Albay'ı gittik hastaneden getirdik, geldik klinikten.
Evet.
Karaciğeri temiz çıktı. Allah. Karaciğerde arıza yok. Çok şükür. Yani aslında iyi mi desem kötü mü desem bilmiyorum. Dün geceden bu yana işte hiç atak geçirmemiş. Ondan sonra serum vermişler. Serum sayesinde bol bol çiş yapıyor şu an. Hastanedeyken yine bayağı bir çiş yaptı. Şimdi geldik yine çiş yaptı. Kaka yaptı falan. Durum böyle. Eğer bir daha tekrarlanırsa, hani bir daha böyle atak geçirirse dedi doktor, ondan sonra hani MRT çekelim. Şu an dedi MRT çekmenin dedi bir mantığı manası yok. Eğer bir de bak mesela ben köpek geldiğinde falan kene mene yapışıktı. Hani bir sürü kenesi vardı. Onları hiç söylememiştim doktora. Dedi ki bana doktor bunlar dedi hani bu ataklar dedi ya dedi kene ısırığı yüzünden veya dedi hani beyinde bir hasar var. Ondan dolayı dedi oluyor ama dedi şu an MRT çektirmenin dedi hiçbir manası yok. Hani dedi boşuna verilen para olur dedi. Çünkü gerçekten MRT hakikaten iyi para yani. Albayın bana maliyetinden fazla para MRT. Tamam hani bir şeyde sorun değil hani sonuçta can yani tamam öyle oldu mu verilecek, yapacak bir şey yok. Ama hani dedi ki onu yaptırırsak boşuna para. Hani şu an için en azından dedi boşuna para. Eğer bir daha dediğim gibi atak tekrarlanırsa ilk baştan kan alınacak. Ondan sonra kanı dışarıda başka bir laboratuvara gönderilecek. Orada incelenecek. Hani kene yüzünden mi bu ataklar oluyor diye. Bakacaklar. Eğer kene yüzünden olmuyorsa o diğer laboratuvarda da kan temiz çıkarsa ama bu sefer işte MRT çektireceğiz köpeğe. Ondan sonra duruma göre de bakacağız. Zaten hani epilepsi gibi bir şey varsa bilmiyorum. Yani bu yavruları olmaz yani yavru yapmasına kesinlikle izin vermem. Şimdi ise geldi böyle biraz sarhoş gibi. Biraz baygın. <laughs> Ada sen gel otur buraya, o kendi gezsin, bir şey yapsın kızım. Bak senin peşinden çok yürüyor, yürümesin. Ha doktora dedim bir de bugün gezmeye götürebilir miyiz diye sordum.
Baba sevdirmek istiyor beni galiba.
Hı?
Seveyim mi arabayı?
Sev.
Baba senin aynı şeyden yapıyor galiba.
Hı hı. Doktora sordum. Gezdirebilir miyiz dedi. Fazla gezdirmeyin, dışarıya çok çıkarmayın dedi. Dedik tamam bakalım.
Atar.
Mesela bak, kalesi aşağıda. Albay burada. Hani dün birkaç arkadaş dedi hani sen işte köpekleri karşı karşıya getirdin ondan falan filan oldu. Ama dediğim gibi arkadaşlar, dostlar. Hani hepsini söyledim doktora. Ne olduysa ne geçse söyledim. Ne de onunla alakalı hani o kadardan dedi olamaz yani. O yaptıklarından ya da o yaşadıklarından dedi olamaz. Hani dedi eğer dedi evveliyatı varsa, altı doluysa diyor, o zaman bir şey diyemem. Önceden ne yaşadı ama diyor hani sen diyor bir aydır sen de bir ayda diyor hani böyle sadece dedim bir kere yani karşı karşıya gelse anlattım mevzuyu da ondan garanti olamaz. Bak kaşınamıyor bile. <laughs> Şu an işte bak mesela kalesi aşağıda. O zaten alışık. Hani aşağıya iyice. Albay böyle burada sakin. Heh, dostlar bir de kuyruğu bilmiyorum. Kuyruğu görüyorsunuz bak. Yani normalde hani ürkmüş, tırsmış, bir şey yapmış köpeğin.
Ama
Mesela kuyruğu böyle hava, hele hele Presa Canario'nun havada olmuyor. Ben Albay'ın da buraya ilk geldiği günü biliyorum. Kalesinin de ilk geldiği günü biliyorum. Ha, Albay'ın bir de şu huyu var. Böyle sürtünüyor oralara. Otellere sürtünüp sürtünüp taşınıyor.
baba ben burada koşarken hoplayabiliyorum.
Hopla bakayım bir göreyim. Aga ya şu bakışlara bak. Evet işte durum böyle. Dostlar Albay artık dinlenecek bakalım. Şu 1-2 gün zaten gezmeye de çıkarmayacağım Albay'ı. Olmazsa bilmiyorum, belki bakarım yani bu hafta sonuna kadar ne olacak ne gidecek. Hani zaten şu haldeyken gezmesine hiç gerek yok. Abi bahçe ona yeter. Kendi kendine takılsın dursun. Kalesi ön taraftan çıkarırım, gezdirir, getiririm. Sonra işte biri içeride durur, biri dışarıda. Tekrar dönüşümlü, değişimli bir şekilde onu hallederiz hanımla beraber. <laughs> Ay ay. Evet dostlar. Bak. Aa, arı mısın, sinek misin? Bir şey uçuyor. Hadi bakayım, hepiniz kendinize iyi bakın. Cümleten Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah.